Türkiye'nin balık uzmanı Dardanel, Çanakkale'nin ekonomik anlamda gelişmesi adına önemli bir sorumluluğu daha üstlendi. Çanakkale Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi içinde Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ne ayrılan alanda Mükemmelliyet Uygulama ve Araştırma Merkezi kurup hibe etmek üzere Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi ve Dardanel Şirketler Grubu arasında protokol anlaşması imzalandı. Törene Dardanel Kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkanı Niyazi Önen, ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu ve Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Müdürü Alper Altınok katıldı. Mükemmelliyet Merkezi gıdanın her alanında üreticilere hizmet sağlayacak. Firmaların ihtiyacı olan gıda analizlerinden inovasyon çalışmalarına kadar geniş bir yelpazede uluslararası standartlarda çalışacak. İmza töreni öncesi konuşan ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, merkezin önemine değinerek şunları kaydetti.
Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi bünyesinde yer alan e, gıda firmalarının, gıdanın her alanındaki işte süt süt ürünleri, e, zeytin, zeytinyağı, dondurulmuş gıda, yine su ürünleri, e, meyve sebze, konserve gıda ve diğer ürünlerin ihtiyaç duyduğu, firmalarımızın ihtiyaç duyduğu, özellikle klasik gıda analizlerinden tutun on dokuz farklı alanda laboratuvarların, akredite laboratuvarların olacağı, Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarının üniversite sanayi işbirliğiyle gerçekleşeceği ve en önemlilerinden bir tanesi akredite duyusal analiz laboratuvarlarının, beş duyu, duyu organının, e, çünkü uluslararası düzeyde çalışmalar yapılacak bir e, laboratuvar merkezi kurulacak. Tabii üniversitenin gerçekten hem Ezine'deki meslek yüksekokulumuzun hem de gıda ile ilgili e, tüm birimlerimizin e, doğrudan katkı sağlayacağı bir ekosistem olacak.
Ezine O S B'de gıda alanında yüz yirmi dönümlük arazide üç fabrikayla iki yüz elli milyon dolarlık yatırım yapan ve Çanakkale'de istihdam sağlamada önemli bir şirket olan Dardanel'in kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Niyazi Önen, sektörün gelişmesi açısından Mükemmelliyet Merkezi'nin ihtiyaç olduğunu ifade etti.
Hepimizin organize sanayi bölgelerinde ortak ihtiyaçları var. Bunlardan bir tanesi de biraz sonra e, imzalayacağımız e, anlaşmada konu olan mükemmeliyet merkezleri ki bunlar yeni ürün geliştirme, Ar Ge, araştırma gibi şeyler için çok e, önemli. E, biz de e, böyle tarafımıza gelen talebi olumlu olarak karşıladık. Fabrika inşaatlarımızın başlamasından itibaren on iki ay içerisinde teslim edilmek üzere e, bu merkezi teslim edeceğiz. Yapacağımız yatırımlar Çanakkale için gerçekten çok önemli olacak.
Bizim bile tahminlerimizin çok üzerine çıktı. Üç yatırımımızın toplamı iki yüz elli milyon dolar. Yani çeyrek milyar dolarlık yatırım. Gıdada Türkiye'de, gıda sektöründe son yıllarda bu ölçekteki e, yatırım çok fazla yok.
Yönetim Kurulu Başkanı Niyazi Önen konuşmasının sonunda Dardanel yatırımlarının çevreye olan duyarlılığına da yer verdi.
Yapacağımız yatırımlarda çevreyle ilgili ilişkili işlere çok önem veriyoruz. Yeşil fabrikalar yapıyoruz. Gün, bu yatırımların içerisinde güneş enerjisinden elde edeceğimiz on nokta altı megawattlık güneş enerjisi yatırımı da var. Artı bir o kadarlık daha bir e, rüzgar enerjisi yapma projemiz var.
Ezine Gıda İhtisas O S B Müdürü Alper Altınok da bu gibi işbirliklerinin devamını dileyerek yaptığı konuşmasında Dardanel Şirketler Grubu'na yaptığı yatırımlardan dolayı teşekkür etti.
Teşekkür etmek istiyorum. Niyazi Bey'e e, ne zaman gitsek bir e, bu konuda hem eğitim konusunda hem organize sanayi bölgesi hiç geri çevirmedi bizi. Tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Ve bu Çanakkale için sanayi üniversite işbirliği çok önemli.
Konuşmaların bitmesinin ardından imza törenine geçildi. Dardanel'in girişimi ve ÇOMÜ işbirliğiyle Çanakkale'de gıda sektöründe uygulama, araştırma, geliştirme, destek ve eğitim faaliyetleri sağlayacak olan Mükemmeliyet Uygulama ve Araştırma Merkezi, Dardanel'in Ezine O S B'deki üç fabrikasına ait inşaatın başlamasını takiben bir yıl içerisinde teslim edilecek.